Merhabalar herkese, hoş geldiniz kanalıma. Bugün İkizler Burcu için 2025 enerjilerine bakacağız. Kartlarımı açacağım İkizler Burçları için. Tabii ki de Güneş Burcu İkizler, Yükselen Burcu, Ay Burcu İkizler olan herkes bu açılımı dinleyebilir ya da belki de sevdiğiniz biri için dinliyorsunuz, yılı nasıl geçecek diye. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Eğer bu videodan bir yarar görürseniz, hoşunuza giderse beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmayanlar da kanalıma abone olabilir. Evet, şu kartı hissettim, bakalım. İkizler burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Aşk hayatları, kariyer hayatları, eğitim hayatları, genel anlamda ilişkileri, finans konuları, sağlık konularıyla ilgili mesajlar gelebilir. Bakalım hangi durumlar daha ön planda? Evet sevgili ikizler, 2025 yılı Umuyorum ki sizler için çok güzel bir yıl olur. Şimdi benim kartlarda gördüklerim biraz şu şekilde. Öncelikle belki de 2024'te artık bu defteri kapattım dediğiniz, artık bu konuyu kapattım, artık bu işi kapattım, hani buradan artık ümidimi kestim dediğiniz bir durumun tekrardan canlanması, tekrardan kendisini göstermesi, hatta geçmişte çabalayıp da bir sonuç alamadığınız ve onu artık bıraktım dediğiniz bir durumla ilgili o durumun kendiliğinden gerçekleşmesi gibi güzel bir sürprizle açılabilir 2025 yılı sizler için sevgili ikizler. Yani hani bu manifest çalışmalarında da söylüyorum ya, bir şeyi çok fazla istediğinizde, çok belki üstüne gittiğinizde orada bir direnç oluşuyor. Ama onu bir bıraktığınızda aslında size daha kolay ve rahat bir şekilde gelebiliyor diye. Yani bunu böyle birebir deneyimleyebileceğinizi hissediyorum ilk aşamada. Ve de hatta belki geçmişte neden olmadığını anlayabilirsiniz. Zamanının aslında şimdi olduğunu fark edebilirsiniz. Böyle bir sürpriz yapabilir size bu yıl. Güzel bir sürpriz olacağını düşünüyorum sizler için. Genel anlamda şimdi bazı konularda böyle çok olmayan şeyleri kendinize dert etme potansiyeliniz olabilir. Bunu yapmayın <laughs> diyebilirim. Yani bazı konularla ilgili bir takım şüpheleriniz, bir takım korkularınız olabilir ama aslında biraz kuruntu yapıyor olabilirsiniz. Kendinizi çok fazla olmayan şeyler için yıpratmayın sevgili ikizler. Bununla birlikte bir takım böyle duygusal konularla ilgili kendinizi birazcık böyle iyi hissetmediğiniz durumlardan sıyırabilirsiniz. İyi hissetmediğiniz kişilerden birazcık uzaklaşmak isteyebilirsiniz ve bu size iyi gelebilir. Birazcık bakış açınızı değiştireceğinizi görüyorum. Yani hem olaylara nasıl baktığınızı hem karşınıza çıkan olaylar karşısında nasıl hissettiğinizi birazcık sanki böyle değiştireceksiniz. Ve algıda her şeydir. Bunu da söylemeliyim. Yani algınızı değiştirdiğinizde olayları karşılayış şekliniz de çok değişebilir ve hisleriniz de bu anlamda çok değişebilir. Bunun size pozitif bir katkısı olacağını düşünüyorum. Ama tabii bu böyle yılın hemen başında olabilecek bir şey değil. Biraz böyle yaşanmışlıklarla belki biraz daha yılın ilerleyen zamanları içerisinde asıl o farkındalığa varabilirsiniz. Fakat her ne kadar önünde bir süreç olmuş olsa da sonuç güzel olacak sizler için diye düşünüyorum. Bu yıl asla yalana dolana, Sadakatsizliğe tahammülünüz yok. Yani belki hatta geçmişte bu takım durumları kabul etmiş olan ikizler burçları bile bu yıl artık bunlara tahammül etmeyecek ve kabul etmeyecek diyebilirim. Dolayısıyla size yalan söyleyen bir arkadaş, size sadakatsizlik yapmış bir eş, bu kişilere gerçekten büyük ultimatomlar verebilirsiniz ve de düzelmedikleri takdirde de hayatınızdan direkt olarak silebilirsiniz bu kişileri. Bir takım böyle belki de çevrenizde çok sevdiğiniz bir takım insanların güzel haberlerini alabilirsiniz. Yani onların işte bir mezuniyet haberi olabilir, bir hamilelik haberi olabilir, bir kutlama yapılması gereken bir nişan, düğün gibi bir takım durumlar olabilir. Tam böyle siz bir şey yapacakken böyle bir şey gündeme gelip de bir şeylerinizi ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Fakat sonrasında o heyecanı, kendi yolunuz için hissettiğiniz o heyecanı tekrardan böyle hissetme konusunda sıkıntı yaşayabilecek olanlar olabilir ama şöyle söyleyeceğim, bir takım şeyler, hatta bu böyle sanki bu senenin sizin için gizli mesajı gibi bir takım şeyler gecikebilir ama olması gereken zamanda zaten olacak bir takım durumlar var sizi bekleyen. Yani hani böyle kısmetinizdeki şeyi kimse sizden kaçıramaz. Kimse ona ulaşmanızı engelleyemez diyebilirim. Kısmetinizde olan bir şekilde dönüp dolaşacak ve sizi bulacak sevgili ikizler ve hatta bu sene biraz da kısmetli olduğunuzu söyleyebilirim. Para konusunda, aşk konusunda, bir takım şanslar, fırsatlar konusunda şanslısınız, kısmetlisiniz diyebilirim hatta. Ve de çok böyle kişiliğiniz, nasıl diyeyim, çok eşsiz kişiliğiniz olabilir. Çoğu ikizlerin aslında öyledir de. Ve kendiniz olma iznini kendinize verirseniz eğer, gerçekten çevreniz tarafından, hatta sizi yeni tanıyanlar insanlar tarafından da çok daha fazla sevildiğinizi görebilirsiniz. Çünkü siz harika bir insansınız ve kendiniz olmanın tadını bu sene çıkaracaksınız. Ve bunu da gerçekten böyle aklınıza yazmanızı istiyorum. Çünkü belki de bazı ortamlarda, belki işte iş hayatında vesaire bazı yanlarınızı gizlemeniz gerektiğini, bazı yanlarınızı böyle törpülemeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz ama siz aslında kendiniz olamadığınız her yerde aslında mutsuz oluyorsunuz.
Dolayısıyla hatta özellikle bu bir ilişki ise sizin için asla katlanılmaz bir şey. Kendiniz olamadığınız her yerden uzaklaşacaksınız ve kendiniz olduğunuzu gösterdiğinizde de birileri size tahammül edemiyorsa o kişilerin zaten gitmesi gerekiyordur. Böyle bir düşünce yapısına ulaşacaksınız diye düşünüyorum. Birçok İkizler Burcu'nun böyle çok büyük bir dileği var gibi gözükmüş burada. Bu dileğinize sadık kalacağınızı, bu dileğinizi belki de böyle sık sık düşüneceğinizi söyleyebilirim. Bununla ilgili çok güzel bir beklentiniz var. Bu bence çok büyük bir şey. Yani hani böyle ufak tefek böyle birkaç zaman içerisinde olabilecek bir şey değil gibi. Ama belki de böyle 2025'in sonlarına doğru sizi çok mutlu edecek ve gerçekten hayata çok bambaşka bakmanızı sağlayacak bir şekilde bu dileğiniz gerçek olabilir gibi gözüküyor sevgili İkizler burçları. Biraz duygusal olarak yıpranmış olanlar, biraz psikolojik olarak yıpranmış, hatta biraz da kendini yıpratmış olanlar bu durumdan çıkıyorlar. Artık o böyle negatif, depresif, melankolik tarafı bir arkanızda bırakıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Ve de oradan şuraya geçiyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim aslında. Yani büyük bir güç var elimde diyebilirsiniz ve şunu unutmayın. Olaylara bakışınızı ve hislerinizi değiştireceksiniz demiştim. Tam tersine çevireceksiniz demiştim. Bunlar bence böyle biraz paralel gidecek arkadaşlar sizler için. Bir takım konularda beklediğiniz bir takım böyle kararlar, haberler varsa bunlar sizin evet işte bu adalet yerini buldu diyeceğiniz bir takım şekillerde gerçekleşecek, sonuçlanacak diyebilirim. Yine ciddi anlamda da böyle hani bir mahkemelik vesaire bir durumunuz varsa buralarda da sizi memnun edecek adaletli kararlar çıkabilir. Kendinize çok önem vereceğinizi, kendinizi geliştirmeye, kendi mutluluğunuza çok önem vereceğinizi görüyorum. Ve de kendinize yatırım yapacağınızı görüyorum sevgili ikizler. Böyle özellikle birçok ikizler kendi evini yenileyebilir. Hani böyle dekorasyonuydu, orayı gerçekten ev gibi hissettirebilecek size bir takım değişimlerde bunları yapabilirsiniz. Belki de biraz daha böyle doğayla vakit geçirmek, iç içe olmak. Doğa da diyebilirim, hani böyle yeşillik de diyebilirim ama suya da yakın olmak isteyen bir takım ikizler olabilir. Bunların size iyi geldiğini de gözlemleyebilirsiniz. Evet, çok fazla böyle olmayacak şeyler için kendinizi yıpratmayın. Hani olması zor olacak <laughs> şeyler için. Hani böyle felaket senaryolarını çok fazla Kendi içinizde kendinize inandırmayın diyebilirim. Yani uyarabileceğim en önemli noktalardan birisi bu. Ve de bazı konularda bir takım gecikmeler olabilir, ertelenmeler olabilir ama merak etmeyin, kısmetinizi kimse sizin elinizden alamayacak. O dönüp dolaşıp size gelecek zaten. Biraz belki bazı alanlarda ya da böyle genel olarak kendinizi duygusal hissedebilirsiniz. Mesela işte kariyer tarafında bu duygusallığınızın birazcık etkili olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Fakat oraları da dengeleyeceğinizi düşünüyorum. Sağlık açısından da böyle bir toparlanma süreci, eğer öyle bir durumunuz varsa bir toparlanma süreci içerisine girebilirsiniz. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir duruma doğru gidebilirsiniz sevgili İkizler burçları. Biraz daha güçleniyorsunuz sanki, öyle hissediyorum. Hem böyle psikolojik olarak, mental olarak hem de fiziksel olarak. Umuyorum öyle de olur. Evet, bir de şuraya bir daha değineceğim. Yani böyle çok yakınınızdan birisinin çok güzel bir haberini alacaksınız. Ve de sanki kendi güzel haberinizmiş gibi de sevineceğinizi, kutlayacağınızı burada göstermişti kartlar. Onun dışında böyle bir şeyleri kendi hayatınızda olan ve size iyi hissettiren o güzel enerjiyi çevrenizde sevdiğiniz insanlara da çok güzel bir şekilde yansıtacağınızı görüyorum. Yani bu gerek hayatınızda varsa hayatınızdaki insan olsun, aileniz olsun, çalışma arkadaşlarınız olsun. Yani böyle çevrenizdeki herkese o enerjiyi yansıtabilirsiniz. O yüzden aslında hani kendinizi iyi hissettiğiniz anda hayatınızda bir şeylerin yoluna girdiğini fark ettiğinizde bunun sebebinin bu olduğunu hatırlamanızı isterim. Ve tabii ki de kendiniz olmaktan asla korkmayın. Bu sene sizin parlama seneniz. Gerçekten böyle bir yıldız gibi. Belki şu anda biraz uzak gibi gözüküyor ama bir yıldız gibi parlayacağınız o noktaya doğru gidiyorsunuz. Merak etmeyin. Ve de özgüveninizin de bu şekilde daha böyle görünür olduğunu, daha o özgüveni hissettiğiniz bir noktaya geldiğinizi fark edeceksiniz. Kendinizi de aslında göstermekten çok da çekinmeyeceğiniz bir noktaya da geleceğinizi düşünüyorum. Evet, kısmetim bana bir yolunu bulur gelir diyelim. İkizler burçları, kısmetim bana bir yolunu bulur gelir.
Bu cümleyi olumlama cümlenizi yapabilirsiniz, yorumları yazabilirsiniz ve de şunu da çok merak ediyorum. 2024 sizin için nasıl geçti? Ve 2025 yılından neler bekliyorsunuz? Yazın bakalım. Hepsini okuyacağım teker teker. Evet, gitmeden önce umuyorum ki çok güzel bir yıl olur 2025 sizler için. Hepimiz için çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Buraya kadar da dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakırsanız, abone olursanız ve gelecek diğer burç yorumlarında kaçırmamak için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.